Oha, Siren kafaya bak lan. Hala onun peşinde. Şu anda Siren Kafa Enderman'e doğru yaklaşıyor. Kapı. Yoksa kapı mı kapanacak böyle? Aha, işte bu be. Hoş geldiniz lan. Bugün Siren Kafa'nın Minecraft animasyonunu izleyeceğiz. Bak ama öncelikle bu videoya like atmanı istiyorum. Vallahi bu aralar like'larımız çok düştü arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen hemen 5 saniyecik ya aşağıdan like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle Minecraft animasyonu istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olmayı, olduktan sonra da tüm videoların bildiriminin gelmesini istiyorsanız şuradaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu video arkadaşlar bir like hedefim yok ama like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan Minecraft Monster School yani Minecraft Canavar Okulu videosu izliyoruz. Beyaz Hayalet ve Creeper orada, yani Ghost'la Creeper. Domuz Piggy ile iskelet orada bilek güreşi yapıyorlar. Enderman falan, Enderman böyle lan. Enderman'i gör bak, Enderman'e bak, Enderman böyle. Böyle. <laughs> Niye öyle lan? Oha, kolunu çıkarmış. <laughs> Nasıl lan? Zombi uyuyor yine bildiğimiz gibi. Oha, siyah iskelet şey yapıyor. Meditasyon yapıyor da Enderman'e ne oluyor? Ne oluyor lan? Enderman'e büyü yapıyor Enderman'e. Hayır, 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 hayır. Ya, <laughs> hayır ya, niye attı oğlum? Hep bunun başının altından çıkıyor var ya ya. <laughs> Aa, hoca geldi galiba. Aha. Eyvah, hoca Herobrine. Çok sinirli lan. Bak bir fırlatacak böyle. Ha, masaya vuracak ha. <laughs> Böyle vurdu masaya, sessiz ol lan dedi böyle. Bakıyor. Şimdi tahtaya bir şeyler yazacak. Oğlum Enderman'in büyüden çıkarsan artık, hala büyülü duruyor lan. Hadi. Heh, şöyle yapıyor. Heh, tamam çıkardı, güzel. Oha, kızıyor lan, niye bana böyle yaptın lan diyor. <laughs> Siren kafa. Konumuz siren kafa diyor hoca. Oha, hepsi korkuyor lan. Nasıl oğlum, Enderman de mi korkuyor? Herobrine böyle yapıyor ya diyor. <laughs> Çıkın dışarı diyor lan. Oha. Aa hayır. Portal Nether dünyasını kurdu hemen böyle böyle yaptı, Nether dünyası geldi. Oğlum herkes içine çekiyor. Oha. Herobrine de gitsin lan. Hadi. Oğlum. Oha, Herobrine gözünden girdik böyle. Süperdi lan. Şu anda Oğlum bura Nether portal değil ki. Bura nere lan? Normal. Oo, Herobrine'e bak, çok havalı lan, gözlere bak. Parlıyor. Oha, böyle yaptı. Sihir ya işte. Ha şimdi böyle yaptı, portal gelecek. Oha. Sadece zombi geldi ama. Arkadaşlar nerede? Pislik ya. Oha! Siren kafa ama.
<gasps> Oy, oha, çok tehlikeli lan. Kaçıyor. Aa, açıkmış lan orada. Oha, siren nereden gördü oğlum siren kafa hemen 5 saniyede lan? Korkuyor. Bence evin içinde birisi var. Ha, silahmış, tamam güzel. Zombi de o siren kafayı silahla karşılık verecek. Oha, siren kafaya bak lan. Hala onun peşinde. Adam yukarı çıkmış, yukarı. <laughs> Sık hemen aşağı ateş et şöyle ya, aşağı ateş et. Ne yapıyor lan? Oo, bazuka bir de lan, silah da değilmiş. Siren kafa teslim oldu. Oha. Çok korktu lan. Titriyor böyle. <laughs> Ya işte. Ya sen misin siren kafa? Vur. Hayır ya ulan üzülmüştüm lan. Adam teslim oluyor ya, üzüldüm. Aa, test. Siren kafayı onların üzerine salıyor. Geçti. Şimdi diğeri gelecek. Enderman mi? Oh, oha, vallahi tahmin. Arkadaşlar yemin ederim tahmin ettim. Sadece tahmin ettim ya. Abi gel, ben temiz kalpliyim ya. Kalbim temiz benim ya. O zaman bir şey daha tahmin ediyorum. Bu videoya like attınız. Ya, çok temiz kalpliyim. Evet, doğru bildim arkadaşlar. <laughs> Neyse, şu anda siren kafa Enderman'e doğru yaklaşıyor. Enderman niye kaçmıyor? Aa, Enderman ışınlanıyor. Arkasına gelecek. Vuracak bir tane. Hadi. O vur. Tahmin ettim. Arkasına ışınlanıp vuracak dedim. Harbiden vurdu. Tamam, yendin. Tamam. Öldü siren kafa artık ya. Ha. Oo. Nasıl lan? Oğlum Enderman mi öldü? Aa, Enderman'i kölesi yapmış. Siren kafa yatıyor, suyumu doldur bana şey yap diyor. C kaldı. O nasıl ya? Abi nasıl ya? Bence zombi gelecek. Siyah iskelet gelecek. Ha, ah, bilemedim lan. Bu arada böyle yaptım, ben monitör orada görmüyordum da. O yüzden arkadaşlar yani yanlış anlaşılmasın. <laughs> Siren kafa gülüyor lan. Sen misin lan beni yenecek diyor ama dur. Heh. Ummadık taş baş yararmış denir arkadaşlar ve A aldı, kazandı. Helal olsun. Şimdi bence siyah iskelet gelecek. Siyah iskelet. Bak bakmadım, siyah iskelet. Siyah iskelet. Domuz pigi ya. Ya ne alaka ya? <laughs> Siren kafa 9 arkana bak kanki diyor. <laughs> Korkma korkma korkma. <laughs> İyi ki korkma dedim. Adam gözlerini unuttu orada ya. <laughs> Gözler nerede oğlum? Ha oradaymış, tamam. Huda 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 yapıyor ama. Ha Siren Kafa diyor sen işin bitti diyor. Gel şimdi gel diyor. Siz de arkadaşlar bak like atmayanlara sesleniyorum, sizin de işiniz bitti bak. Like atmayanlar. Like atın. <laughs> Oha domuz pigi bir tane vurdu ama sertmiş demek ki siren kafa. Oğlum yemeseydin bari oğlum domuz pigi en az. De oğlum niye yedi oğlum, öldü domuz pigi. Bence hayalet gelecek bak. Ghost. Oo bilemiyorum ya. Creeper geldi. Kaçma oğlum, patlatırsın lan, ne olacak? <laughs> Ulan Creeper ya. Kaçma oğlum. Oğlum siren kafa niye... Creeper niye kaçıyor lan? Kaçmasaydı aslında öldürürdü. Oğlum siren kafa içeri girdi lan. Kapı... Yoksa kapı mı kapanacak böyle? Aha işte bu be. Kapı kapandı, helal olsun lan. Ne oluyor lan Creeper'a? Oğlum Creeper niye bir anda böyle oldu? Aha patlıyor. Siren kafa ölüyor mu? Ve siren kafa öldü. A artı aldı bu da bence. Bakalım. Nasıl ya? B eksi. Nasıl la B eksi lan? Bence bu sefer siyah iskelet. Yok normal iskelet, normal. Yes. İşte ben bildim. Normal iskelet. Ben bildim arkadaşlar. Siren kafa orada hemen lan. Oğlum siren kafa hiç görmedi siren kafayı. Sessiz yaklaşıyor ama. <laughs> Oo, gör şey numarası yapıyor siren kafa. Oho, iskelet çok havalıydı lan. Şöyle tam öyle dönermiş gibi yaptı ama onu fark etti. Bir döndü. Ne oldu lan? Niye korktu oğlum? Aa, Enderman işi. Oğlum Enderman işi nasıl siren kafaya geldi? Oo. Hadi. Hadi kaç. Hello diyor ama hadi kaç, hadi kaç. Hayır, hayır kaç. Sen de mi iskelet ya? Bu sefer ghost gelecek arkadaşlar. Hayalet gelecek. C eksi hayalet. Bak şimdi sıradaki hayalet. Hayalet. Hayalet işte ben bildim arkadaşlar. Ulan hepsi doğru tahmin ediyorum lan. Ateş at. Ateş at, kaçma oğlum. Allah Allah, ateş at. Ha, o, aa doğru, tag life. Tam geliyordu böyle bir zıpladı yukarı kaçtı hemen kurtardı paçayı. Oğlum ateş at ya.
<laughs> Heh, ateş işte bu ya, sonunda ya. Heh, süper işte, A artı kazandı bence. Bakıyor Herobrine, kazandın mı diyor. Evet kazandım diyor. A artı A ya A, süper, helal olsun lan. Şimdi siyah iskelet gelecek. <laughs> Ördek. <laughs> Siyah iskelet. Sondu bu büyük ihtimalle, sondu. Lan hepsini doğru tahmin ediyorum be. Hemen zıplıyor lan. Oha! Böyle yaptı yani, böyle yaptı, kendini büyü içine aldı. Zaten bu siyah iskelet büyülü büyülü değişik bir şey, böyle bir gülüyor şu anda. Meditasyon falan oğlum, bilgisayar bir oğlum. Oha hacker lan. Oha Matrix. <laughs> Abi bu siyah iskelet nasıl böyle ya? Yaktı siren kafayı. Bilgisayarla yaktı böyle, oha. Kazandı. Bu da A aldı. D. A aldı bence. A mı? A artı. Oha. Aralarında en iyisini bu aldı o zaman. Tut tut. Daha demin şey sesi geldi. Neydi o? Hangi oyundu lan? Unuttum ismini. Roblox şey ne Roblox unuttum neyse. Şimdi kafasını kaşıyor. Başka adam kalmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Minecraft animasyonları istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olmayı, olduktan sonra da yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videoda like attıysanız sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.